Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere popüler sosyal medya uygulamalarından olan Facebook'un alışveriş yapma özelliği olan Facebook Marketplace'ın ne olduğunu ve Facebook Marketplace'a ürünlerin nasıl satışa sunulacağını anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Marketplace özelliği Facebook'un kullanıcılarına alışveriş yapması için sunmuş olduğu bir özelliktir arkadaşlar. Bu özellik iki şekilde yapılır bu Marketplace alışveriş özelliği. Birincisi başkalarının satmış olduğu ürünleri alarak yapılır. İkincisi ise arkadaşlar, biz kendimiz ürünlerimizi Marketplace'a koyarız. O şekilde uygulamayı kullanırız arkadaşlar. Şimdi birinci özellik olan başkalarının uygulamayı koymuş olduğu ürünleri nasıl arandığını ve nasıl alınmaya çalıştığını anlatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka insanların satışa sunduğu ürünleri Marketplace'ta bulmak için cep telefonumuzun Facebook uygulamasına giriyoruz. Girdiğimizde arkadaşlar ortada şurada bir tane amblem var. Oraya tıklıyoruz. Bu bizi otomatik olarak Marketplace'a gönderiyor, yönlendiriyor arkadaşlar. Burada ana sayfada ilgi alanınız neyse onunla ilgili ürünler çıkıyor. Sonra arkadaşlar arama butonundan hangi ürün almak istiyorsanız yazıyorsunuz. Mesela ben Samsung şarj aleti yazıyorum. Şurada arkadaşlar Samsung 52KM yazıyor. Oraya tıkladığımızda aramak istediğiniz, almak istediğiniz, alışveriş yapmak istediğiniz ürün nerede olmasını istiyorsanız orayı şuradan aşağıdaki bu amblemden ayarlamaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Mesela benim almak istediğim ürün şehrimde olsun istiyorum. Başka şehirlerde olmasın. Ama Türkiye genelinde aramak istiyorsanız da genişletebiliyorsunuz. Ama sadece bulunduğum şehirde istediğim ürün olmasını istiyorsanız arkadaşlar, bulunduğu şehrin konumlarına göre çemberi ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Uygulaya basıyorsunuz ve bulunduğunuz şehirde size en yakın olan ürünler karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Aşağılara doğru gittiğinizde bulunduğunuz şehrin dışında olan ürünler ama yine bulunduğunuz şehre yakın, mesela Amasya, Samsun'a yakın, mesela Ordu gibi şehirler, mesela Ankara kısmen de olsa yakın, mesela o tarz şehirler çıkıyor karşınıza. Ve arkadaşlar işte diyelim ki şunu aldım. Buraya basıyorsunuz, işte bu ürün hala satılık mı diye bastığınız zaman arkadaşlar Karşı tarafımızdaki insana, ürünün sahibi olan insana gidiyor bu mesaj otomatik olarak ve Messenger'da Marketplace'ın kendisine ait bir uygulama mesaj şeysi var, sekmesi var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar ve benim atmış olduğum mesaj karşıma çıktı. Şarj aletiyle ilgili bu özellik hala, ürün hala satık mı dedim. Evet dedi. İşte pazarlık yapmak istiyorsanız son fiyat nedir diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Karşınızdaki insan ona göre pazarlığı yazıyor ve siz de aynı şehirde olduysa, aynı şehirdeyse bu insan numaranızı vererek ürününüzü alabiliyorsunuz, buluşarak ürününüzü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki özelliğe geçelim şimdi de. Evet arkadaşlar, ikinci özellik olan ürünleri satışa nasıl konulacağını göstermek için ise arkadaşlar Facebook Marketplace'a gidiyoruz. Burada arkadaşlar ana sayfada direkt karşımıza sat çıkıyor. Sol köşede oraya basıyoruz arkadaşlar. Ne ile ilgili üründen satmak istiyorsak onu seçiyoruz. Mesela arsa olabilir, daire olabilir, araba olabilir ya da ürünlere bastığımızda arkadaşlar teknolojik ürünler ya da böyle yazılımlar tarzı ürünü olabilir arkadaşlar. Üst tarafta, üst yerde fotoğraf ekle var. Buraya tıklıyoruz. Ne satmak istiyorsak onun fotoğrafını çekip atabiliyoruz ya da galerimizde varsa onu atabiliyoruz arkadaşlar. Kamera işaretine basarak Marketplace'ın kamera özelliğine basıyoruz. Bende arkadaşlar hafıza kartı okuyucu var. Onu satışa koyacağım. Fotoğrafını çektim. Bittiye basıyorum arkadaşlar. Tekrardan fotoğraf eklemek istiyorsak tekrar kameraya basıyoruz. Ve ürünümüzü farklı şekillerde fotoğrafını çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar bittiye basıyoruz arkadaşlar ve yukarıda şurada üst köşede ileri var. Oraya tıklıyoruz. Ürünümüzün başlığı neyse yazıyoruz. Fiyatı yazıyoruz arkadaşlar. Ürünümüzün kategorisi neyse onu siz seçiyorsunuz. Mesela benim bir ürünüm arkadaşlar elektronik cep telefonu aksesuarları ama elektronik olarak geçiyor. Durumu arkadaşlar, ürünümüzün durumu yeni ise ya da kötü durumdaysa ya da yeni gibi ise onu seçiyoruz arkadaşlar. Açıklamayı ise ne geliyorsa, neden bu ürünü satmak istiyorsanız onu satıyorsunuz, yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yayınlaya basıyorsunuz ve ürününüz biraz bekliyorsunuz yayınlanması için arkadaşlar.
Ve ürünümüz yayınlanıyor. Sonra arkadaşlar ürünümüzün başka sayfalarda yayınlamak için sadece Marketplace'da değil de başka Facebook'un sayfaları var arkadaşlar. Orada satmak istiyorsanız tekrardan ürünümüzün üzerine tıklıyoruz ve hangi sayfada satmak istiyorsak oraya basıyoruz. Ve ürünümüz ilana konuluyor arkadaşlar. Ekli olduğunuz, üye olduğunuz sayfalar üst tarafta çıkar. Üst sekmede üye olmadığınız sayfalar var ise arkadaşlar gruba ekli değilsiniz herhangi bir satış grubuna. Oraya katılarak ekleyebiliyorsunuz. Ürünlerinizi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela ekli olmadığım birkaç grup var. Oraya basıyorum ve hem gruba katılıyorum hem de ürünümü satışa koyuyorum. Şimdi arkadaşlar sattığım ürünlerle ilgili bana mesaj geldiği zaman tekrar Marketplace'e giriyorum ve arkadaşlar Marketplace'e girdiğimde Messenger üzerinden Marketplace'e girdiğimde arkadaşlar burada ürünüm neyse onunla ilgili bana mesaj atıyorsa, mesela kim almışsa aynı benim arkadaşa, az önceki arkadaşa yazdığım gibi o da bana sonra yazıyor bu ürün satılık mı diye. Ben de satılıksa evet satılık diyorum ve o kişiyle işte nerede buluşacağımı dair bilgi alışverişinde bulunuyorum ve ertesi gün ise ürünün satışını gerçekleştiriyorum o kişiyle buluşarak. Şimdi arkadaşlar satmış olduğum ürünü ya da Marketplace'a koyduğum ürünü sattım. Sonra bunu nasıl şey yaparım, o ürünü o Marketplace'taki listemden kaldırırım. Bunun için arkadaşlar Marketplace'a giriyoruz. Şurada sağ üst köşede profil resmi, profil imgesi var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağıda ilanlar yazıyor. 10 ve üzeri yazıyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ürünlerim çıkıyor. Satmış olduğunuz ya da hala ilanda olan ürünler var arkadaşlar. Bunu kaldırmak için sağ köşede üçlü nokta var. Oraya tıkladığımızda ürünle ilgili ürünü düzenleme var. İlanı silme, ilanı düzenleme ve ilanı gör gibi çeşitli sekmeler çıkıyor. Ben ilanı silmek istiyorum. Bunun için ilanı sile basıyorum. Karşımıza yeni bir sayfa çıkıyor ve burada tümünü seç var. Hani hangi sayfada paylaştıysan oradan silmek için o sayfalar çıkıyor karşına ve ürünü siliyorum arkadaşlar. Neden silme sebebim ise kafanıza göre isterseniz ürünü sattım, Facebook'ta sattım ya da Letgo sahibine.com gibi çeşitli platformda sattım ya da hayır satmadım ya da cevaplamak istemiyorum gibi sekmeyi basarak ürünü silebiliyorsunuz arkadaşlar.
Biraz bekliyoruz silinmesini. İlanım silindi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilan silindi. İlanın nasıl atıldığını ve nasıl silindiğini size anlattım arkadaşlar. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.